Bakıyoruz, görüşürüz. Kendine iyi bak. Gece hareket etmek lazım. Ölür mü yoksa ya? Bir şey olursa bunu yakacağım. Yol mu var lan burada? Harbiden yol var. Dur! Yol buldum, dur. Dur. Hava kaç derece ki? Eksi on iki derece. Oh, çok güzel. Bakayım üşüyor muyum? Çok az üşüyorum. Neyse, önemli değil. Az üşüyoruz. Yatağı al. Yatağı al, al abi. Aldım tabii. Aldım değil mi yatağı? Aldım da. Aha, almışım almışım. Tamam. Hatırlıyorum, dur. Yata, yatağı, slipper aldım. Doğukan aldım. Kır, e, kızgın panda aldım aldım. Yatakları aldım. Hadi bir kulübe. Madenze bir kulübe. Evet. Bir kulübe lazım. Bu kulübeyi bulacağım. Bir defa elimde meşaleyle bakıyorum. Yere düşürdüm bir şey ya. Ha, bunu omzuna atıyor. Kurt murt vurursam vururum ama ya, bak onu söyleyeyim, hiç acımam. Biz buradan gelmedik değil mi? Ben buradan gelmedim değil mi? Ne olur. Aynı yoldan dönmek istemiyorum. Böyle gibi bir şey buldum galiba. Koş oğlum koş. Ya bak, nefes nefese oluyor. Tabii shift'e basarak koşunca böyle oluyor. Kulübe hadi be yavrum kulübe. Aslansın, yaparsın kulübe. Ana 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 anan. Hayvancık. Şuradan bunu da alamıyorum ya. Buradan mı gelmiştik ya? Nereden gideceğiz? Üşüyor muyum? Çok değil. Az üşüyorum ama. Kurdu öldüreyim mi kurdu? Lan bir dur. Buradan böyle gideyim ya. Geniş patika ya, bir şey çıkar kesinlikle. Oraya. Kaçıp sonra üzerime mi geliyorsunuz? Ayı tek de ölmüyor kafadan bile olsa. Hadi canım. Stick topla yerden. Stickleri ne yapacağız Almen? Ha, havuç. Şey havuç diyorum, tavşan. Şimdi havucu tavşan yediği için ilk önce aklıma havuç geldi tabii.
Ne oldu? Buraya gidiyorduk değil mi? Buradan gidiyorum ben. Bir dakika, patika mı buldum? Galiba patika buldum. Tamam, patikadan devam et. Aa, bir köprü gibi bir şey mi var ya? Lan çok karanlık be! Heh. Vallahi çok karanlık. Patika bulduk da. Değil mi? Patika bu ya. Patika olması lazım. Ev lan ev. Ah, ikinci şey yol buldum. Allah paralel yol buldum. İnşallah dönüp dolaşıp aynı yere gelmiyorumdur ya. Neredeyim lan ben? Ne oldu lan o ses? Ha, yorulmuş biraz. Durayım mı? Lan üşüyoruz lan üşüyoruz. Yürü yürü. Bu ne lan burası? Samanlık gibi bir şey mi gördüm? Bu tarafta küçük bir yaratık hareket ediyor. Tavşan o galiba. Tavşan mı lan? Oo, kurabaş. Merhaba, hoş geldin. Stick gaz e, topla gazeteleri harvest'la. Harvest'la ne yapacağız? Yok, inat değil ya. Ne oldu? Yakacaksın. Ne yakacaksın? Yakacağım, yakacağım yok. Evet, yakacağım yok. Gittiğim evde bulacağım artık. Yapacak bir şey yok. Bir ev bulabilirsem tabii öncelikle. Ben koşmaya çalışıyorum. Biraz daha hızlı ve seri olarak. Şu ne lan? Samanlık bölgesi mi? Bir de gündüz olsaydı çok daha güzel olacaktı. Ne yok ya arkadaşım? İnanmıyorum ya. Bilmiyorum, attık işte, üzerimiz doluydu. Silah alınca yük alıyor. Bir kilo silah ya. Bir kilo silah. Silah, silah, silah deriz. Bir kilo silah ya. Silahla, bir kilo silahla ne yapacağım ben ya? Sanki Hunter Game oynuyoruz. Odunum yok. Lan! Lan! Şşt! Dur, dur, yemekleri attım ben yere. Korkudan yemekleri attım. Vallahi yemekleri atmışım. Bak vallahi korkudan yemekleri atmışım. Şöyle basım tabii. Daha başka.
Ev buldum lan. Burası ne abi? Vallahi buldum. Oh. İnşallah bu daha önce bulduğum yerleridir. İnşallah. Ne present böyle bilmem ne. Büyük eve gideceğim de şu küçükleri bir gezeyim ya. Dur. Şey yakmam lazım yoksa donmam donmam donmam. Donmam artık. Eve, ev bulduysam içine gireriz. Dallardan bir şey yakmıyoruz. Yakamıyoruz. Ah, şunları kırarım bak. Olmadı bunları kırarım. Craft mraft var. Evet, bunları kırarız. Kırarız bunları. Bunlardan ateş yaparız ya. Bak ha. on sekiz kalori. Gel. Kolay kolay ölmezsin bak arkadaş diyor. Kolay kolay ölmezsin diyor. Eve gidelim bari. Ev nerede lan? E bu taraftaydı galiba. Lan, ev nerede lan? Burada ev var. Ha şurada ev. Kaybettim ya. Yok iş mi? O ne lan? Ha yanmış ev. Yanmış ev. Şu eve gireyim. Var lan buna. Oh. Of. Bu metal shift. Ana! Ben bu eve daha önce geldim ya. Ben bu eve daha önce geldim ya. Vallahi radyo aç. Usta radyo aç. Empty burası ya. Ben buraya daha önce geldim ya. Oo canım merhaba, hoş geldin ya. Daha önce geldim eve girdim ya. Of. Bakayım ben burada nerede eşya bıraktım? Bir şey bu arada bir şey bırakmış olmam lazım. Evet. İşte. Yakacak yakacak dediniz, al yakacak. Al size yakacak. Ben biliyorum burada olduğunu. Kömür bile var lan. Al. Evet, al. Bu da al. Bu bile bırakmışım. Yakacak yakacak dediniz, al size yakacak ya. Hani search bak bunlar search yok. Bunu buraya koymuşum ya, bak görüyor musun? Daha önce koymuşum ben buraya gezmişim. Zaten başka yerine gitmek istiyorum. Ne olur. Ne olur. Nasıl geldim bu, buldum buraya ya? Ateş nereden yakıyorduk lan? Ateş ha şu.
Heh, pürü var. Bir tane daha var bak burada. Almak isterseniz alak. Ama gerek yok. Akü. Aküyü boşalt. Tamam. Burada mıyım lan? Tam mı? Ah, uyuyayım. Yukarı çıkayım uyuyayım ben ya. Zaten gece gece. Elimdeki bununla uyusam ne olacak? Bak empty, empty, empty bunları boşaltmışım ben. Ben bir şey yapabiliyor musun? Bench. Ne yapabilirim? Bir şey yapamıyorum tabii. Ee, torch yapabiliyorum. Gerek yok. Gerek yok. Ana, bu ne lan? Şey gibi, tavşan şey gibi. Buna gerek yok. Ah, buna da hiç gerek yok. Ayı post. Bulabilirsem inşallah. Bulabilirsem. Bunu da dört tane ondan. Ee, ayı de- derisi. Tabii. Ayı, ayı değil mi o? Oldu. Oldu canım. Ben severim seni. Öyle onlardan ben bulurum tabii. Kurtta, kurttan da çok var zaten. Çok sağda solda yakaladım ben. Empty, empty buralara girmişim iyice ya. Eh! Buraya bile girmişim. Yatak nerede lan? Yatağımı koyayım şuraya. Bir. Yani. Tarpa bas. Yatağı koy şuraya. Yatak lan. Tam nerede lan? Ha. Place. Kaç saat uyuyayım? Bir saat uyuyorum ya. Res! Chat! Ne yapıyorsun? E, saatler olsun. Değil mi? İyi valla saatler olsun. Geceyi burada geçir. Tamam Onur, geceyi burada geçireceğim. Ee, ama dinlenmem lazım. doksan dört olmuşum. Daha dinleneyim. Hafif olanı yakacaktır al. Hafif olan yakacaktır. Madenze. Petrol seryat. Okey madenze. Ondan gündüz mü oldu? Bu elimde yandır. Heh, tamam. Hızı bitti galiba. Ben onunla yatarak mı girdim içeri? Valla yatarak onunla şey yaptık galiba. Uyudum ben. Onunla mı uyudum ben? Onunla uyudum lan ben. Evet. Tabancam var. İster misiniz? Ee, action yap buna. Harvest değil lan, fulle bunu. Tabii. Ee, içerisine bunu sıfır nokta otuz iki full. Full. Olduğu kadar. Ben bu da full yok. sıfır otuz ikiyi doldurdum. Şey de yok.
Açım lan, açım, bir şeyler yiyeyim ya. Yemek. Açım ben, yemek. Ne yiyeceğim? Yok, susadım ben ilk önce. Bir de suyum var ya. Abi dolduruyor. Dolduruyorum. Önce tek at. Tek at mı? Tek atayım. Oldu. Ben tek atacağım. Tavşancım. Yatağı al. Tek at. Göz dışarı. Mesela bir şey var mı? Bunlar mesela M T M T. Dışarı çıkalım ya. Nasıl? Nereden nereye gideceğim ben? Onu konuşalım ya. Vallahi olmuyor bu ya. Ne gittim aynı yere giriyorum ya. Tertemiz bu bunu. Ha, kıramam bunu herhalde. Değil mi? Kırmayayım yani metal. Bakayım. Kişi ateş için malzeme. Ha, beş tane bundan var. Kömür var. Bilmem ne var. Of, şeyim yok. Benzin. Biti nereye yakıyorduk lan? Heh. Heh. beş tane kibrit var. Benzin var mı burada bir yerde? Var. Benzin arıyorum arkadaşım. Bitirdim lan. Şeyi koskocaman keroseni, kerosen miydi? Kerosen miydi? Neydi o? O bitti lan. O bitti ya. Nasıl bitirdim ben onu? Ha. Mermi yok. Şöyle çıkalım ya. Aa. Yeterli yiyeceğim var. Var ya. Mouse bir. Abi şu anlık yat uyu üç beş saat. Niye? Sinya gündüz vakti abi. Aa bak traktör, bunu da biliyorum ya. Traktörü de biliyorum. Traktör bey nasılsınız? Ben nereden çıkacağım bilmiyorum. Buraya nasıl geldim ya? Ben dümdüz ilerleyeyim ya. Buraya gideceğim. Tamam yarabbim ya. Aa bak gördüm. Şurası mı lan? Buraya gideriz ya. Ayı bulursam çok güzel olur ha. Vallahi. Sağda solda ayı bakıyorum. Biraz daha şöyle bakayım.
Ayı. Ayı ayı. Siyah bir nesne arıyorum. Eğer bulursam kurşun atarız ona. Ha bir dakika. Kurt mu lan o? Ayı mı? Sağa sola bak. Şu hareket eden bir şey var. Kurt ayı fark etmez. Dur bak. Kurt mu ayı mı? Sola doğru git. Pandaya bir tüfek edelim. Onun varmış. Teşekkür ederim Görkem Çelik. Vallahi yani bilmiyorum ama şu. Kurtu öldüreceğim galiba. İş edeceğim Deniz. Vurmadım mı lan? Anam kan izi dökülüyor mu? Lan vuruyor vuruyor. Kaç kere vuracağım ben buna? Lan nereye gidiyor? Ben buna. Lan köpek ölmüyor. Öldürmedik ya. Ben gidiyorum artık ya. Yatağı aldım mı ben? Dur dur dur. Dur yatağım nerede benim? Ha buradayım. O çıktığım mekanı sırtını al dümdüz git. Yön vereceğim ben sana dedi patates köfte öleceğin öleceğin diyen tavşana. Çıktığım mekandan dümdüz git. Yola mı gideyim? Yolu bul, yola gitmiştim bak köprü. Köprüye doğru mu gideyim ya? Yine bulduk ya. Ya ben buraya kaçıncı gelişim ya? Başında da gelmişim buraya. Saatler kaç? Oh shit. Dokuz buçuk. Aa on dakika kaldı. on dakika kaldı ya. Ben gideyim orada save edeyim ya. on dakikada konuşuruz ya. iki saatlik bugünlük iki saatlik yeter. Bize yani evet. Artık bir evin içerisinde mi kalırız? Baksanıza. Buradan ben gelmiştim zaten. Geyik o. Şuraya mı gideceğiz?
Oo bu çit, ha, çitin şurasını geçeriz. Kaç kilo var lan üstünde? Ha, yirmi dokuz kilo var. Abo tipi çıkıyor yavaş yavaş. Hava değişiyor. Oha rüzgara karşı yürümüyormuş. Onu öğrendim. Eve doğru gideyim ben, orada bırakayım, oradan devam ederiz daha sonra. Ee, kaç gün oldu lan? on iki gün olmuş. on iki, on iki gün olmuş ya. Köprünün iki ucunda yol var. Köprüye gidip adını söylersen ne köprüsü tarif edebilirim. Bir dahaki yayında artık. Tamam Kur abi, aynen öyle olur. Şimdi şu eve yetişmeye çalışıyorum inşallah bu tipte. Ee, evin içerisinde sev oluyor değil mi? Ben öyle hatırlıyorum çünkü. Değişti mi o bilmiyorum ama. Bu hava, hava ne kadar soğuk. Oha bayağı üşüyorum. Çok güzel. Ha, eve yürü. Bunun sağına gittim. Buraya gittim. Buraya da gittim. İki tarafında yolu bitti. Sonra gittim, oradan döndüm buraya geldim. Vallahi siz tarif ettiniz. Dur çok soğuk. Oraya gideyim, şuradaki eve gideceğim. Kaç derece lan dışarısı? Abo dur oğlum dur. Tamam. Tamam tamam öleceğiz. Bu arada mermini harcadım bayağı. Ee, ayıya ne yapacağım bilmiyorum. Kurt, kurt çok kötüydü. Ha nereye bıraktım kızgın panda, onu söylesene sen bana. üç litre benzini bıraktım işte. Ama nereye bıraktım mesela, o çok önemli. Ben hiç hatırlamıyorum. Ha buradayım bak. Pleasant Valley Old Buildings. Ben buradayım. Şu eve girip kapatayım ya. Dur. Ev kapı kapı kapı. Ah. Bayağı şeymiş. Sağa çıkacaksın. Orada bir maden geçişi var. Maden. Ha, sağına döneceksin. Oradan sonra tekrar sağa yapıp tek dağa çıkacaksın. Orada bir maden geçişi var. Ateş kötü. Bunu diğer yayında artık söyle. Ee, hiç aklımda kalmaz. Aa, teşekkür ederim Onurcuğum. Çok sağ olasın. Ay ay. Evet. Ee, böyle, böyle mi save oluyor? Bak şimdi save oluyor mu lan? Save olacak mı lan burada? Burada save olacak mı? Bunu yirmi beş saniye beklemem lazım. Dur. Abi yukarıda bir yerlerde maden ocağı var. Yani yerlere geçiyorsun. Ee, onu Twitter'dan duyuru yaparım. Twitter linkimi arkadaşlar atar birazdan. Ee, engineer buradaymış. Ee, İyi. De, teşekkürler Nestof, sağ olasın. Valla yayının sonuna geldim. Şimdi burada save oluyor mu lan evin içerisine girince? Ah sağ ol madenci. Ara beni. Ara, ararım ben seni. Ar, ar, ar- ararım ben seni bebeğim. Ararım ben seni. Ee, burada save oluyor değil mi? Bunu söyleyin bana. Save oluyor mu burada? Bonfire. Bu değil. Abi yut, yuyu yat save oluyor. Osman Guguş yedim beni. Yani Osman Guguş yedim beni şu an. Yedim yani. Bir iki adam. Saat bir saat. Ne ya? Heh, Twitter linkini kurabiye attı direkt. Hem Twitter ünlem Facebook yazarsınız direkt oradan şey yapıyor. Olacak olacak. Save ol. İşte, buraya yatıp uyuyayım bir saat save mi oluyor? Ah. beş. Bir mi yazsam? Babas. Beş. Oğlum niye yatınca niye save olsun lan? Rest. Save yok. Ee, bir uyku gerekebilir save için. Dur abi yapma ya. Gözünü seveyim ya. Bir saat yatırdın beni ya. Vallahi yatırdınız beni. Sting. Tamam. Wait. Çıkıyorum burada. Ah. Ne oldu lan? Gelmiyor.